Malum hafta sonu liselere geçiş sınavı var dedik. Geçiş sistemi sınavına, liselere geçiş sınavı sistemi sınavına sadece bir günlük bir zaman kaldı. Herkes oldukça heyecanlı, tedbirler açıklandı ama tartışmalar da sürüyor. Önlemler yeterli olacak mı? Elbette bunu merak ediyoruz. Yanıtı en çok merak edilen soru bu. Sağlık faktörü ana gündem maddesi olmuş durumda sınav öncesi. Peki bu gündemde sınava artık saatler kala öğrenciler ne yapmalı? LGS'ye dair tüm soru işaretlerini halk sağlığı uzmanı Üsküdar Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Haydar Sur ve eğitimci Vural Aksankur'la konuşacağız. Merhaba, hoş geldiniz Haber Global'e.
Merhabalar.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Şimdi sınavın aslında sınavın ilk sınavını yolda verecekti öğrenciler ve veliler ama alınan önlemle bu konu biraz daha rahatlamış gibi gözüküyor. Liselere giriş sınavı öncesinde oluşabilecek yoğunluğu azaltmak ve bulaş riskini en aza indirebilmek için önemli bir adım atıldı. Çok da kısa bir süre kala 6 saat süreyle sokak kısıtlaması uygulanacak. Sayın Haydar Sur, sizinle başlayalım isterim.
Buyurun.
Öğrencilerin sınava gideceği zamana kadar olan süreyle başlayalım. Şimdi önlem alındı. Dışarıda sınava gidecek öğrenciler dışında ve muaf olanlar dışında kimse olmayacak ama neler tavsiye ediyorsunuz gidene kadar öğrencilere kendilerini korumaları adına?
Yani sınava giderken veya pazara giderken veyahut herhangi bir yükümlü olduğumuz bir işi yapmaya giderken alacağımız önlemlerin aynını ben söylemek istiyorum. 3 tane şeyden bahsediyoruz. Bir, maskeyi muhakkak takmak ama maskeyi sadece boynumuza takmanın maske takmak olmadığını bilerek esas burada burun yolu çok önemli. Birçok kişi burnunu açıyor, ağzını kapatıyor sadece. Ağız veya burun tercihinde burunun daha da önemli kapatmak açısından daha önemli organımız olduğunu hatırlatmak isterim. Burun muhakkak kapalı olması lazım. Bu ağız ve burun birlikte kapalı olacak şekilde maskemizi taktıktan sonra hiç kimseyi 1,5 metre yakınımıza, daha 1,5 metreden daha yakın mesafemize almayacağımız bir şey kendimize davranış kalıbı benimsememiz lazım. Üçüncü olarak da el teması, el şakası, sırt sırta, el ele, kol kola muhabbetin olmadığı bir dönemi yaşıyoruz. Bunun olmaması gereken bir dönemi yaşıyoruz. Ortamlarda da, kapalı ortamlarda fazla kalmamak, işimizi bitirince derhal açık havaya çıkmak ve kendi mekanlarımıza dönmek. Eğer illa orada kalacaksak kapalı ortamda mutlaka maskeli bulunmak çok önemli bir şey. Herhangi bir ne durumda olduğunu bilmediğimiz maddeye elimizi sürdüğümüzde, dokunmamız, onu tutmamızı, alıp bir yere koymamamız gerektiğinde derhal elimizi suyla, sabunla yüzlerce defa televizyon ekranlarından tarif edildiği üzere o kurallara uyarak yıkamak. Eğer öyle bir şey yoksa zaten hele böyle LGS gibi sınav ortamlarına insanların mutlaka 70 dereceden az olmayan alkol miktarlı kolonyaları yanında taşımaları gerekir veya bir antiseptik bir sıvıyı yanında taşımaları gerekiyor. Şüpheli bir temas olduğunda ellerimizi derhal onunla temizlemek ve ne olursa olsun elimizi gözümüze, yüzümüze, ağzımıza, burnumuza sürmemek. Bunlara uyduğumuz takdirde sınav ortamı bir risk oluşturmayacaktır. İlave bir risk oluşturmayacaktır.
Hı hı.
Ama bunlara sadece bizim dikkat etmemiz de yetmiyor. Bütün o sınav ortamlarında bulunan herkesin dikkat etmesine özen göstermeli. Bu kuralları ihlal eden biri olduğu takdirde kibarca herhangi bir kabalığa veya karşı tarafı incitecek bir davranışa girmeden yetkilileri uyarıp o ortama müdahale etmelerini sağlamak.
Peki. Şimdi Sayın Aksankur, Sayın Sur'u da dinledik. Önlemler oldukça aslında bireysel süreçle başlayacak. Gidene kadar olan durumda yolculukta eğer kendi araçlarını kullanmayacaklarsa en azından sosyal mesafeye uyuması adına biraz daha rahatlatıcı bir adım atılmış gibi gözüküyor. Nasıl öğrenciler, gergin mi? Nasıl değerlendiriyorlar bu süreci?
Bu süreçte tabii sosyal medya ve haberler öğrencileri en çok geren unsurlar, ancak lise öğrencileri bu noktada biraz daha bilinçli ve daha agresif tavırlar sergileyebiliyorlar. Ortaokul öğrencileri çok fazla bu işin bilgisine sahip değil. Onlar sadece bir sınava gireceklerini biliyorlar. Derslerini çalışıyorlar. Sosyal medyadan uzaklar. Diğer yandan şöyle bir durum var. Her öğrenci kendi okulunda sınava girecek. Kendi okulundaki 8. sınıfların yayılımına baktığımızda, tüm sınıfları doldurduğumuzda sosyal mesafe biraz daha iyi ayarlanabilecek durumda. Yürüyerek gidip gelinecek mesafede birçok öğrenci. Dolayısıyla ortaokul öğrencileri bu noktada çok fazla tedirgin değil.
Hı hı.
Esas tedirginlik daha çok önümüzdeki hafta yapılacak olan YKS öğrencileri için.
Hı hı.
Çünkü onlar uzak yerlerde okullara, sınavlara girecekler ve daha kalabalık bir kişi sayısı bekleniyor. Ki geçen hafta biliyorsunuz MSÜ sınavı oldu. Yaklaşık onun bir 5 katı olacak. Dolayısıyla tedirgin eden durum bu.
Liselere giriş sınavında olabilecek risklerden ziyade yükseköğretime giriş sınavından sanki biraz daha tedirginsiniz gibi gözüküyor. Öyle mi?
Çok doğru. Bir de liselere giriş sınavında eğer bir sıkıntı oluşacaksa genellikle velilerden kaynaklanırdı bu. Yani onların kapıda birikmesi, kalabalığın oluşması. Ancak sokağa çıkma yasağı ve veli sınırlandırılması getirince biraz daha rahat olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Siz neler söylersiniz Sayın Sur bu önlemlerle alakalı?
Tabii şimdi şöyle bir şey var. Bu öğrencilerimizin sınav stresiyle bağışıklık sistemleri de stresle düşer bildiğiniz gibi. Stres yapmamalarını ben sağlıkçı açısından önereceğim. Hem sınavdaki başarılarına katkı sağlamaz, negatif yönde etki eder. Performanslarını onların beklediği gibi ortaya koyamamalarına sebep olur aşırı stres. Hem de bağışıklık sisteminde vücudun gerekli hamleleri yapmasının önünde bir engel teşkil eder. O yüzden stressiz bir şekilde ama dikkatli bir şekilde. Dikkat başka bir şey, stres başka bir şeydir. Dikkatli olalım, stresli olmayalım. Çünkü bu dediğimiz, bu tanımladığımız önlemleri aldığımız zaman herhangi bir kötü bir durum yok. Onların karşılaşabileceği. Ancak bu önlemleri hiçe sayarlarsa kendileri için olmasa bile yakınlarına bu virüsü taşıyıp evlerine, annelerine, babalarına, babaannelerine, anneannelerine, her neyse büyüklerine bunu taşıma riskleri var. Artık ortaokul çocuğu da olsa, lisede olsa bu bilinci edinmeleri gerektiğini düşünüyorum ben. Sağlık bilincinin de bu vesileyle bir daha çocuklarımızda daha iyi sağlıklı yaşam için bilincin yerleşeceğini düşünüyorum. Öğrencilerimize sınavda başarılar diliyorum. Hastalık nedeniyle böyle stresli bir hani sınav ortamı oldu bütün dünyada olduğu gibi ama performanslarına bu stresi yansıtmamalarını öneriyorum bir hekim olarak.
Şimdi tekrar bu önlemleri ve yaşanan süreci konuşacağız ama bir yandan da koronavirüs eğer kapıyı çalmasaydı bugün milyonlarca öğrenci için de aynı zamanda karne zili çalacaktı. Karnesini alan da oradan tatile koşacaktı ama şimdi okullarda bomboş, karneler internet üzerinden verilecek, yani bir ilk gerçekleşiyor.
Evet.
O noktada da detayları alalım. Haber Global muhabiri Hasret Kaya'ya soralım. Nasıl boş okullarda durum?
Biz Avcılar'da bir okuldayız. Filibeli Ahmet Hilmi İmam Hatip Ortaokulu'na geldik. Tabii önceki dönemlere baktığımızda çok farklı bir dönem sonu geçiriliyor. 19 Haziran Milli Eğitim Bakanlığı'nın takvimine göre Okulun bittiği, karnenin alındığı gün milyonlarca öğrencinin aslında heyecan yaşadığı bir gün ama şu anda bulunduğumuz okulda aslında Türkiye'deki tüm okulda 81 ilde bütün okullar boş ve öğrenciler karnelerini elektronik ortamda dijital olarak alıyorlar. Biraz ilerleyelim. Normal şartlarda burada aslında çocuk sesleriyle yankılanacaktı ve son kez öğretmenler öğrencileriyle buluşacak ve öğrenciler de arkadaşlarıyla buluşacaktı. İşte o karne heyecanı koronavirüs salgını nedeniyle bu yıl yapılamıyor. Bir sınıfa da girelim tabii ki o boşluğu göstermek adına. Aslında senin de dediğin gibi Nevra, bir ilk yaşanıyor. Koronavirüs tedbirleri kapsamında uzun süredir aslında Türkiye'de ilk vaka görüldüğünden beri yani o 11 Mart'tan beri çocuklara ilişkin önlemler alındı. Sokağa çıkmaması 20 yaş altının gibi önlemler alındı. Okulların kapanması, onların uzaktan eğitimle evden aslında o EBA TV üzerinden ya da öğretmenleri aracılığıyla derslerini takip edebilme sürecini geçirdik. Tabii yazın da yine telafi eğitimler olacak Ağustos ayı itibariyle ve onlar şu anda aslında erişime de açıldı. Karnelerini dijital ortamda görüyor. Ne öğretmenler ne de öğrenciler ilk kez bu salgın nedeniyle sınıflara giremediler. Dolayısıyla evlerindeler. Aileler de tabii bu heyecanı ne yazık ki biraz buruk geçiriyor. Öğrencilerin karnelerini birlikte evde aslında internette e-okul sistemi üzerinden, Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi sayfası üzerinden onlar görecekler ve öğrenciler salgın nedeniyle okullarına bu yıl gidemedi. Biraz daha devam edelim aslında. Bir ilk yaşanıyor dedik. Uzun süredir uzaktan eğitim görüyorlardı. Uzaktan eğitim gördükleri için de hem arkadaşlarını özlediler hem sosyal ortamı özlediler. Oldukça zor bir dönem geçirdi aslında bu kuşak, bunu söyleyebiliriz. 11 Mart yani o ilk vakanın görülmesinden itibaren alınan en büyük tedbirlerden biri aslında Türkiye'de okulların kapatılması. Çocukların tabii süper taşıyıcı olarak nitelendirildi uzmanlar tarafından çocuklar. Dikkat edilmesi yönünde uyarılar yapıldı ve okulların kapatılması, evden uzaktan eğitim görmeleriyle birlikte aslında bu süreç böyle işledi ve uzun süredir onlar okullarına gidemiyorlardı. Hem arkadaşlarından hem de öğretmenlerinden uzaklaşmışlardı ve okullar salgın nedeniyle bugün karne heyecanını yaşayamadı. Önümüzdeki dönem tabii nasıl olacak, biz de takipçisi olacağız diyelim ve 2019-2020 eğitim ve öğretim yılı salgın nedeniyle bu şekilde sonlandı.
Hasret Kaya, teşekkürler. Pandemi süreci nedeniyle birçok ilk yaşandı. Bu da bir başka ilk oldu. Okullar ilk defa karne gününde bu kadar sessiz. Konuklarımızla beraber süreci konuşmayı sürdürüyoruz. Sayın Aksankur, şunu sorayım. Gece saatlerinde açıldı değil mi karneler erişime?
Yani evet, Karneler
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sanki veli, yani yaş gruplarına da baktığım zaman ilkokul öğrencilerinin uykuda olduğu bir saatte karnelerin açıldığını gördük. Veliler sanki biraz daha önce o karne heyecanını çocuklardan önce yaşadılar.
Ortaokul öğrencilerinde özellikle veliler daha çok ilgilidir. Bir lise öğrencisi kırtasiyeye kitap almaya kendisi gider ama ortaokul öğrencisine velisi kitabını alır. Hatta şöyle söyleriz biz, lise öğrencisinin bir matematik kitabına ihtiyacı varsa gider bir tane kitap alır. Ama ortaokul öğrencisinin bir matematik kitabına ihtiyacı varsa veli gider kırtasiyeye 3-4 tane matematik kitabı alır, hepsini oğlum bitirsin diye. Burada veliler biraz daha ilgililer. Dolayısıyla yığım olmasın diye biraz daha farklı saatlerde açıyor. İlk önce onlar bakıyorlar. Tabii ki karne doğru online olması biraz garip geliyor insanlara ama farkındaysanız son 3-4 aydır zaten örgün eğitim denilen bir şey kalmadı artık Türkiye'de. Her şey online'a dönünce bu da kaçınılmaz bir sonuçtu. Biz hep şunu söylüyoruz, yani eğitimde online'a dönüş mutlaka olmalı. Ancak yaş büyüdükçe online eğitim seviyesi artmalı. Küçük yaş gruplarında örgün eğitim her zaman için online eğitimden daha baskındır. Çünkü eğitim dediğiniz şey sadece bilgi aktarımı değildir ve biz online olarak sadece bilgi aktarımını yapabiliriz. Şu koşullarda tabii ki ilerleyen teknoloji çok daha farklı yönlere yönelebilir bu.
Tabii.
Dolayısıyla çocuklar okula gitmiyorlar. Aylardır internetten sürekli olarak ders dinliyorlar. Kabul etmek gerekir, böyle bir şeye alışkın değiller. Yani 8 saat okulda ders görmek var. Bir de 8 saat bilgisayarın karşısında oturup ders dinlemek var. O yüzden çok aşırı bir online eğitim de verilemedi. İster istemez eksik kalan kısımlar oldu.
Çok doğal bir sonucuydu değil mi bu durum? Hı hı.
Elbette yani burada yapılabilecek bir ön hazırlık vardı EBA tarafından Allah'tan. Yani tamamen hazırlıksız yakalanmadık böyle bir sürece. Fakat şunu tam olarak öngöremedik. Online eğitimde bu eksiği kapatabileceğimizi düşündük. Dediğim gibi daha farklı teknolojilerle bu kapatılabilir. Ancak şu aşamada sadece ders anlatarak bir öğrencinin okul ihtiyacını kapatamayız. Sadece bilgi aktarımı yapılabilir. Orada da öğretmenle muhatap olduğunda öğrenci zihni biraz rahatlıyor. Arkadaşlarıyla muhatap olduğunda ders esnasında tartışma moduna geçildiğinde farklı bir öğrenme durumu devreye giriyor. Burada ise direkt alıcı konumunda sürekli bilgiler geliyor, sürekli bilgiler geliyor. Çok fazla kendisini veremiyor. Yani nasıl ki sınıf ortamında öğretmen söz verebilir. Biliyorsunuz online eğitimde de tek tük öğretmenler söz vermeye çalıştılar ama aynı ortam yaşanamadı. Dolayısıyla şu da bir gerçek. Türkiye'de bir dönemlik bir bilgi kaybı var. Yani 8. sınıfların ikinci dönemi değil sadece. Bütün sınıfların ikinci
Sayın Aksankur, şimdi buraya geri döneceğiz. Burayı da biraz daha detaylandıracağız. Uzaktan eğitim sürecini ve etkilerini ama şimdi liselere giriş sınavı ile ilgili önlemlerden biraz daha devam edelim isterim. Çünkü şimdi soru işaretleri var ister istemez.
Kurallara uyulacak elbette, önlemler alındı. Ancak bu önlemlerle ilgili tedirginlikler var mı? Bu soru işaretlerini gidermek lazım. Sayın Sur, şunu soralım. Sosyal mesafe kuralına uygun bir şekilde sınıflar düzenlendi. Ancak biz hep konuşuyoruz. Açık alanda virüsün bulaşıcılığıyla kapalı alandaki bulaşıcılığı arasında ciddi bir fark var. Öğrenciler yerlerine oturduktan sonra, sosyal mesafeyi sağladıktan sonra maskelerini çıkartacaklar. Nedir risk bu noktada? Şimdi cam açılacak ama klima açılmayacak. Çok sıcak olan iller var, ilçeler var. Yaz mevsimindeyiz. Nasıl olacak sosyal mesafe konusu?
Şimdi şöyle bir şey, öğrencileri diyelim 2'şer metre mesafede oturtarak sınav düzenine geçtik. Sınav ortamını sağladık. Öğrenciler tabii sıcak veya genel iklimlendirmeden bahsedelim. Nem, sıcaklık, bunların hepsi işin içinde. Öğrenci maskesini çıkarıp soruları çözmeye başladığında öksüren, aksıran, böyle havaya damlacık, şüpheli damlacıklar yayan bir tutum içinde olmadığı sürece 2 metre mesafe ötesine kadar ulaşacak virüs yayma riski yoktur. Dolayısıyla bu açıdan, ama ortamda öksürüp hastalık belirtileri yahut da herhangi bir nedenle alerjik reaksiyonlar da olabilir. İlla bir virüs enfeksiyonu sebep olamaz ya da o anda suyu içerken boğazına kaçmıştır falan. Böyle nedenlerde bile sınav gözetmenlerinin bu tarz çocuklara biraz daha dikkat kesilip gerekirse onları başka salonlara almalarını öneririm ben sağlıkçı olarak. Zaten ateş ölçümleri yapılıyor onu bildiğim kadarıyla. Eğitimci uzmanımız bunu daha iyi bilecektir. İçeriye girişte bütün çocuklara tek tek ateş ölçümleri yapılacak. Herhangi bir ateşli hastalığı olan öğrencilerin daha ayrı kalabalıklara sokulmadan sınava alınacağı şeklinde ben haberlerde işittim. Ne derece doğrudur bilmiyorum. Ama böyle olması gerekir. Sağlıkçılar bunu önerir.
Hı hı. Şimdi sağlıkçılar bunu öneriyor. Peki Sayın Aksankur, sınav sırasında bir öğrencinin damlacık saçacak şekilde işte hapşırması ya da öksürmesi durumunda o öğrencinin sınav sırasında başka bir salona alınması, başka bir yere alınması hem o öğrenci hem de sınıftaki diğer öğrenciler için siz bir eğitimci olarak ne söylersiniz bu duruma?
Buna değineceğim ama öncelikle şunu söyleyeyim. Ne yazık ki MSÜ sınavı bize ateş ölçümlerinin yapılmadığını gösterdi. MSÜ bize buradaki görevli kişilerin eldiven takmadığını, maskelerin tek bir kutudan poşetsiz olarak dağıtıldığını, yani öğrenci elini daldırıyor içerisine bir maske alıyor takıyor, maskeler koruyucusuz. Dolayısıyla önlemler, gösterilen, alınması planlanan önlemler gayet iyi. Fakat uygulamaya geldiğimizde ne yazık ki bu yapılmadı. Öğrencilerin zaten tepkisi de bu.
Şimdi gelelim sorunuza. Sınıf ortamında bir öğrenci için dikkat çekmek gerçekten çok zordur. Göz önünde olmak çok zordur. Bu nedenle ve hayatlarını etkileyecek bir sınav var. Hatırlarsanız MSÜ sınavında bir üniversite öğrencisi, özür diliyorum, sınava giren bir öğrenci, üniversitede sınava giren bir öğrenci test yaptırıyor, sonucu beklemeden sınava giriyor, sınavda rahatsızlanıyor, ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Girerken sınava böyle bir test yaptırdığını, ateşinin yüksek olduğunu, hasta olduğunu söylemiyor. Çünkü dikkat çekmek istemiyor.
Evet.
Diyor ya beni sınava
Böyle birçok öğrenci olacağını öngörüyoruz herhalde. Bu çok hayal edilemeyecek bir durum değil.
milyonlarca kişinin gireceği bir sınavdan bahsediyoruz. Kaldı ki ateşi olduğunu fark etmeyebilir de öğrenci. Yani ya da ateşi olduğunu fark etmeyebilir. Mesela hocamız dedi ya, bir öksürmediği müddetçe sorun yok. Rastgele gıcık geldi çocuğun boğazına, öksürecek, korkacak çocuk bundan. Yani şimdi öksürürsen millet telaşlanacak, beni alıp başka götürecekler.
Evet.
Dolayısıyla bunların yaşanmaması ne yazık ki imkansız. Biz ne kadar
Önce bunu bir kabul edeceğiz.
elbette ki özellikle Milli Eğitim kanadında sürekli olarak çocuklara rahatlatacak açıklamalar yapılıyor. Sayın Bakanımız bunları yapıyor. Aslında biz ÖSYM'den de sürekli olarak benzer şeyleri bekliyoruz. Şimdi öğrenciler farklı bir sınıfta sınava alınacak. Peki farklı sınıfta mesela öksürdüm ben ve farklı bir sınıfta sınava alınıyorum. Çocukları rahatsız etmeyeyim diye. Şimdi benim için ayrı bir sınıf oluşturulmuyor. Bu şekilde rahatsızlık şüphesi olan öğrenciler bir yere toplanacak. E şimdi ne olacak? Ya orada gerçekten rahatsız
O da çok net değil. Şimdi her okulun kendi imkanı çerçevesinde bu izolasyon sınıfları muhtemelen oluşturuldu. Bu da tabii ki farklılık gösterecektir. Hı hı.
mutlaka farklılık gösterecek ve yine hasta olan bir öğrenciyle hasta olmayan bir öğrenciyi aynı sınıfa alma ihtimaliniz de var. Yani gıcık kaptı, öksürdü, hop yan sınıfa geç bakayım sen orada. Orada başka öğrenciler de var ve bu şekilde bulaş sağlanabilir. Yani burada ne yazık ki önlemler çok net açıklanamadı. Açıklanan, çok net bir şekilde açıklanan önlemlerde işte ateş ölçülecek, şu yapılacak, bu yapılacak. Bunlar da uygulanmadığı için öğrencilerin tedirginliği burada başlıyor. Yani 500 bin kişilik bir sınavda bu önlemler uygulanamadı. Peki bu sınavlarda ne olacak?
Haydar Hocam, şimdi şöyle ki eğitimciler diyor ki muhtemelen orada bir öğrencinin farklı bir sınıfa alınması çok da mümkün olmayacak.
Evet.
Bunlar yaşanacak. Ne kadarlık bir bulaş riski öngörüyoruz?
Yani aslına bakarsanız
10 kişilik bir sınıfta camlar açık ve korona olan biri, yani işin tamamen sağlık boyutundan bahsedelim.
evet.
Bu oradaki bütün öğrencilerin virüs kapacağı anlamına gelir mi?
Yok. Öyle bir şey yok. Bu virüs dediğimiz şey Bulaş olayını kısaca bir hatırlatayım ben size. Bu virüs dediğimiz şey zıplayıp böyle başka birinin boynuna, ağzına hoplayıp giden bir şey değil. Biz öksürdüğümüzde, çok yüksek sesle bağırarak konuştuğumuzda, hapşurduğumuzda yaklaşık 2 metre mesafeden oluşan bir küre düşünün insanın etrafında. Buralara erişebilen, erişim mesafesi bu olan bir damlacık yayma şeyimiz var, riskimiz var. Şimdi bu damlacıkların içinde bulunan virüslerin bütün salona böyle hemen hop diye yayılması falan söz konusu değil. En olsa olsa en yakınındaki çocuk bundan etkilenebilir. O da bir kişinin başka bir kişiden virüsü alıp da hastalanması için virüs yükü diye bir kavramdan bahsederiz biz. Topluca aynı anda 10 bini aşan, 10 bin ila 100 bin arasında bir virüs insanın vücuduna aynı anda girdiği zaman vücut bununla baş etme mekanizmalarını devreye soktuğu halde, virüslerin çoğunu öldürdüğü halde bazıları bu karmaşadan ve çok fazla sayıda virüsle vücudun baş edemediği o zayıflık anından yararlanıp vücuda yerleşebiliyor. Problem burada başlıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla virüs yükünün bir çocuktan diğerine geçip de onu hasta edecek düzeyde olması için sınav boyunca sürekli hapşurması, öksürmesi ve öbüründe bunu sürekli alması, vücuduna alması gibi şeyler.
Hı hı. Bu şekilde sürekli sürekli reaksiyon gösteren bir öğrenci söz konusuysa onun o sırada sınavdan farklı bir odaya alınması o kadar da tedirgin edici bir durum olmayabilir, değil mi Sayın Aksankur?
Dolayısıyla tabii. Evet. Evet, ben maskemi takmışsam benden 2 metre mesafedeki bir çocuk birkaç kere öksürse bile ben ondan kendimi korumuş oluyorum. Sözün kısası budur.
Güzel. Şimdi bir de giriş çıkışlarda bazı şeylere dikkat edilecek. Şimdi sınavın zaten artık kesinlikle iptal olmayacağı netleştikten sonra alınacak önlemleri ve tedbirleri netleştirmeye başlamıştık. Bunları konuşmaya başlamıştık. Öğrenciler giriş ve çıkışlarda da dikkat edecekler. Oturumlarda yine 45 dakikalık aralarda bahçede ve dışarıda sosyal mesafeye zaten dikkat edecekler. Sayın Aksankur, şunu soralım. Şimdi siz öğrencilerle iletişim kurarken velilerle bu sürece beraber hazırlanırken bu önlemleri ve giriş çıkışlarda örneğin dikkat edilmesi gereken şeyleri ön plana alıyor musunuz? Yoksa gerçekten sadece sınava odaklı bir süreç mi var? Onu merak ediyorum.
Sürekli olarak zaten konuşuyoruz da herkes kendisinden emin bir tavır sergiliyor.
Ne yapacağını biliyor mu çocuklar? Yani ben girerken ne yapacağım? Yoksa orada etrafta kendilerini yönlendirecek kişilerle mi bu işi halledecekler? Yoksa sınava girerken çıkarken aralarda ne yapacağını biliyor mu öğrenci?
Çok basit bir örnek vereyim size. Yaklaşık bir hafta kadar önce bir marketteyken birisinin maskeyi çenesine taktığını gördüm. Biraz uzakta durarak maskeyi lütfen ağzınıza alır mısınız dedim. Bende bir şey yok, bende bir şey yok, bana bir şey olmaz gibi bir tavır sergiledi. Ben dedim ki size bir şey olmaz ama bana olur. Lütfen maskeyi çenenize takar mısınız? Yani ağzınıza takar mısınız? Buraya gelirken içeride, yani kapıda yazılıyor bu. Dolayısıyla öğrenci zaten kendisinden emin. Öğrenci diyor ki ben kurallara uyacağım. Ancak diğerlerinin uymaması ki fotoğraflar yayınlandı MSÜ'de görüyorsunuz. Bahçede dolaşanlar, o yolda dolaşanlar maskesiz bir şekilde, çok sıkı bir şekilde ve biz virüs konusunda belki de gereğinden fazla korkuttuk o zaman insanları. Zamanında bu karantinaları uygulayarak çok tehlikeli olmayan bir şeyi aşırı tehlikeliymiş gibi gösterdik. Belki de o yüzden çocuklar tepki gösteriyor. Diğer açıklaması bu olur çünkü. Şimdi veli tedirgin, diyor ki ben çocuğumla gideceğim. Çocuğumun elini bıraktıktan sonra içeride başına ne geleceğini bilmiyorum. Çocuğunun hastalanmasından korkmuyor çoğu ya da çocuklar kendileri hastalanmaktan korkmuyorlar kronik bir rahatsızlıkları yoksa. Ama bu çocuk eve gelecek. Babaannesiyle dedesiyle beraber yaşıyor. Dolayısıyla hastalığı eve taşıyacak. Genel olarak tedirgin oldukları durum bu. Dolayısıyla şimdi bunu çocuğa ikna etmekte zorlanıyorsunuz. Sınav dediğimiz şey bilgi artı psikolojidir ya da bilgi artı kaygı düzeyi diyelim. Burada kaygı düzeyi artarsa kas sayısı çok yükseliyor ve kas sayısı yükseldikçe bilginin artık o kadar bir önemi kalmıyor.
Hı hı.
Çocuk ne kadar iyi bilirse bilsin yüksek bir kaygıyla o performansı göstermiyor. Halbuki biz burada bilgiyi ölçüyoruz. Çocuğun psikolojik durumunu değil. Fakat bu sınav ne yazık ki bilgiyi ölçmekten biraz sapmış durumda şu anda.
Evet Sayın, buyurun buyurun.
Ben bu konuda bir öneride bulunmak isterim izninizle. Eğitim bilimci uzmanımızın güzel bir noktaya getirdiği noktada katkı vermek istiyorum. Öğrenciler ve onu sınava götüren velilere bir önerim olacak. Evlere girerken sınav macerası bitti, eve dönüş yolunda eve girer girmez A'dan Z'ye üstlerini çıkarsınlar doğru çamaşır makinesine ve kendileri de şampuan ve vücut şampuanıyla bir güzel banyo alıp ev hayatına öyle karışsınlar.
Çok güzel. Evet.
Böylece riski çok aza indireceklerini söyleyebilirim.
Kesinlikle Sayın Haydar Sur çok doğru bir noktaya da parmak bastınız. Aslında ben de bunu soracaktım. Şöyle ki sınav bitti, her şey bitti, heyecanımız, stresimiz sona erdi. Ne yaşanacaksa yaşandı. Ondan sonrası da oldukça önemli. Eve evet yine sosyal mesafe üzerinde gidecekler ama hep konuştuğumuz şey virüsle temas sonrası yapılacaklar. Galiba bu konuda da öğrencilerin ve velilerin kesinlikle günün heyecanına kapılıp bu önlemleri, sınav sonrası önlemleri de atlamaması gerekiyor.
Bir de sınavda kullandıkları kalemdi, defterdi, silgiydi. En az bir 8 saat güneş ışığında balkonda falan tutsunlar.
Zaten tek kullanımlık kullanıyorlar.
Evet.
Onlar muhtemelen sınav merkezlerinde de bırakılacak.
O tarz hani çok kullanımlık malzemeden geçişinin de önüne geçerlerse yani aklın yolu bir, bunların her birine önlemlerimiz var. Bunları teker teker uygulayacak.
Hı hı.
Başka yapacak bir şey yok.
Hı hı. Sayın Aksankur, son sözlerinizi alalım.
Ben öncelikle tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Gerek LGS'de gerek YKS'de hazırlanılan bir süreç vardı. Doğru. Virüs dolayısıyla zamanın önce ileriye alınması, sonra tekrar geriye çekilmesi, kafaları biraz karıştı. Fakat şu noktaya da değinmeden geçemeyeceğim. Öğrencilerin esas tepkisi birazcık da kale alınmamazlık. Yani tepkilerinin duyulmaması, tepkilerine karşılık bir açıklama yapılmaması. Çünkü öğrenciler tamam kendilerine dikkat edecekler, tamam korkuları da var ama en azından bir yetkilinin çıkıp, bakın bu yetkili bir doktor veya bilim kurulu üyesi değil, ÖSYM'nin bir yetkilisinin çıkıp bu derdinizi anlıyoruz, sorunları görüyoruz ancak şu önlemleri şu şekilde açıkladık ya da aldık deyip açıklaması çok daha farklı bir etki oluşturacaktır. Umuyorum bunu yaparlar. Milli Eğitim Bakanlığı zaten bu noktada çok iyi yürüttüğünü düşünüyorum süreci. Bakanımız açıklamalarla bunu gayet güzel iletti öğrencilere ve velilere. Hepsine başarılar diliyorum. Umuyorum sağlıklı ve verimli bir sınav geçirirler.
Şunu da söyleyelim. Özellikle bu son günlerde çok konuşulan bir konu bu. X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı arasındaki farklılıklar da konuşuluyor, tartışılıyor. Birebir iletişime, birebir muhatap alınmayı çok önemsiyorlar. Ancak o zaman tatmin ve rahat hissedebiliyorlar. Siz de bu yeni dönemin bir eğitimcisi olarak bu noktaya da parmak basmış oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz Haber Global yayınına katkınız için.
Ben de teşekkür ediyorum.